Evet, her ateşte antibiyotik aslında gerekmez. Bu sorunun kısa cevabı. Antibiyotik ateş düşürücü değildir. Ateş için e, hemen endişelenmemek gerekiyor. E, gerektiğinde e, ılık uygulamalarla müdahale edilebilir, ateş düşürücüler verilebilir. Çocuk kaç yaşında? Ateş kaç gündür var? Kaça kadar çıkıyor? Kaç saatte bir ateş düşürücü vermek gerekiyor? Birçok kriter aslında bizim panik olmamızı e, o veya olmamamızı e, belirliyor. Ee, özellikle çocuk üç ayın altındaysa, hele de bir ayın altında yeni doğan bir bebekse en ufak bir ateşte mutlaka hemen sağlık kuruluşuna başvurmalı ve ateşin sebebi mutlaka testler yapılarak ve çocuk muayene edilerek araştırılmalı. Ee, üç aydan sonra evet biraz daha belki hafif ateşlerde biraz daha beklenebilir, e, izlenebilir ama yine mutlaka e, otuz sekizi geçiyorsa, sık çıkıyorsa, e, yirmi dört saatten uzun sürüyorsa mutlaka yine doktora başvurup gerekli tetkikler yapılmalı. altı ayın üstüne çıktıkça evet birazcık tedirginliğimiz azalıyor ama şu onu genel kural olarak kabul edebiliriz. bir yaşın altındaki her bebeğin ateşinde eğer fizik muayenemizde doktor tarafından herhangi bir anormallik saptanmıyor, ateş odağı belirlenemiyorsa mutlaka kan sayımı, S R P ve idrar tahlili gibi enfeksiyon, yani gizli, gözle görülemeyen, doktorun muayenede tespit edemeyeceği enfeksiyonlar araştırılmalıdır. Ondan sonra antibiyotik başlanmalıdır. Sonuç olarak ateşin süresi, derecesi ve kaç gün sürdüğü, kaç saatte bir çıktığı bizim için önemli kriterlerdir. Çok yüksek bir ateş bazen bir virüs enfeksiyonu olabilir. Özellikle altı ay ile on sekiz ay arası bebeklerde sık gördüğümüz altıncı hastalık üç gün süren, otuz dokuza kadar çıkan, bazen ateşli havaleye de sebep olan e, yüksek ateşli bir enfeksiyondur. Fakat üçüncü günün sonunda ateş hızla düşer ve çocuğun vücudunda kızamık benzeri kırmızı noktalar şeklinde döküntüler çıkar ve hastalık biter. Sonuçta evet ateş yine yüksektir ama bu hastalık da bir virüs hastalığıdır. İşte bu tür durumlarda mutlaka kan sayımı C R P yaparak lökositlerin sayısına, tipine bakarak doktor enfeksiyonun viral mi yoksa bakteriyel mi olduğuna karar vermelidir. Sonuç, tekrar ediyorum, antibiyotikler ateş düşürücü değildir.